Evet arkadaşlar, şimdi sulu boya çalışması yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler
Su ve sulu boyanın boyası.
başka, bir de başka.
Fırça. Kağıt.
Evet.
Başka çiçek.
Evet, şimdi hadi bakalım boyayın.
İşte bunu.
Abisi göster Can'a nasıl yapması gerektiğini.
Gel. Bunu buraya sok. Sonra istediğin rengi al. Mesela sarı. Sonra sarıyı alıp boya.
Ne resmi yapacaksınız hepiniz?
Ne ben bilmiyorum. Ben ne resmi yapsam karar veremem.
Ben ben yapacağım.
Sen ne yapacaksın?
Hmm.
Hmm, bu boya çok...
Yuvarlak.
Yuvarlak. Hadi bakalım.
Ha, evet. Ben ne yapayım?
Şimdi ne renk aldın sen Can?
Ben çok değişik bir çalışma yapacağım.
Aa, evet Sarp. Tabii sen abisin, yaparsın. Şimdi Can Can'da sıra. Hadi bakalım Can Can.
Ben tam buraya yapmayı sevmem. Ben bir daha yapacağım. En baştan yapacağım. Dedim.
Ben yuvarlak yaptım.
Hadi devam et.
Ben ne yapayım abi?
Sen de turuncu al. Kırmızı mı aldın? Hadi bakalım.
Yok, yeşil aldım.
Dedi ya.
Hadi bakalım.
Ben nasıl sarı alacağım? Birazcık sarı boyayacağım.
Ben de bunu açacağım. Bunu, bunu. Hadi.
Ağza sokulmaz sakın Can Can. Wow! Sarpi sen ne yaptın öyle? Güneş mi o?
Evet. Bütün renkleri karıştıracağım.
Hmm.
Evet, sarıyı çizdik.
Evet arkadaşlar, bakın.
Evet evet.
Can sen ne yaptın anneciğim?
Bak burada.
Motor mu?
Bir buradayım.
Wow, çok güzel bir motor çalışması yapmış.
Aslında bir aslında birazcık şeye de benziyor araba. Gülmüş araba.
Aa, ne güzel yapmış, gördün mü?
Bak tepede.
Kırmızı mı o? Aferin sana, renkleri de öğrendi Can. Abisi öğretti ona, değil mi Sarp?
Evet.
Aa Sarp bak, kırmızıyla sarıyı karıştırınca ne renk oldu?
Önce araba suyun rengi
Evet, turuncu.
Ben ben baktım.
sarı.
Suyun rengi de sarı.
Ben ben baktım.
Hadi bakalım, sen mavi mi aldın?
Ben de yeşil alacağım.
Süper.
Şöyle yeşilin birleşmesi ne olacak?
Ne olacak?
Karanlık yeşil yani.
Koyu yeşil.
Anne bak suyun rengi sarı.
Evet. Demek ki sarı daha ağır basmış.
Sarı.
Değil mi?
Çünkü ben çok fazla sarı kullanıyorum.
Ben de ben de yapıyorum.
Dur. Yani çok fazla. Camı çekeyim ben önce siyah yap. Tamam şimdi sen yap.
Ben, ben diye yaptım.
Evet.
Ama güzel değil mi?
Bak aş.
Çok güzel oluyor.
Bak aş. Gördün mü?
Ağaç yapmış Can şimdi de ya. Doğa resmi mi yapıyorsun Can sen?
O galiba e, en sonunda böyle e, bütün çizgileri atacak bir tane şey.
Vay.
Hani çizgi resimleri olur ya.
Evet.
Onun gibi bir şey olacak. Ben birazcık beyaz deneyeceğim.
Bak bir keko.
O ne renk Can?
Bilmiyor.
Bakalım.
Kahverengi almış. Neymiş Can?
Diya.
Kahverengi.
Tane
Evet.
Şimdi birazcık beyazı karıştıracağım.
Bak.
O ne renk?
Diya.
Beyaz o.
Diya.
Beyazla siyah karıştırıyor musun sen?
Beyazı siyah karışırsa gri ortaya çıkar.
Gri mi olur Sarp?
Evet.
Aferin sana.
Anne bak ne olmaya başladı rengimiz.
Evet.
Turuncu.
Evet, şimdi bitti mi?
Benimki çok az kaldı.
Evet.
Can seninki az kaldı mı?
Atladı.
Evet. Hadi son halini gösterelim arkadaşlara ve kapatalım videomuzu.
Bak.
Wow, çok güzel olmuş Can.
Ben de,
Bayıldım. Sarp seninkine bakayım.
ben de şu tarafı bitireyim. Tamam.
Aa, seninki de evet çok güzel olmuş.
Bak.
Herkese görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
Can sen de görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.